Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size Mac Allister ee, bir kenar otlarını biçmek için almış olduğum makineyi daha hiç kullanmadım. Sadece tavsiye üzerine aldım. Ee, beraber bir açalım. Beraber bir bakalım. Hatta performansına da beraber bir bakalım. Bir takım el kitapçığı, elektrikli çim budama makinesi. Birazdan bunu inceleyelim. Cihazımız bu. Bakacağız. Evet. Bakıyoruz. İncelemeye devam edelim. Şu an siz nasıl bakıyorsunuz? Ben de aynı şekilde bakıyorum. Anladığım kadarıyla şurada bir tane mavi tuş var. Şu mavi tuşa bastığımızda ipi çekip çekebiliyormuşuz. İpi ona göre uzatabilirsiniz dedi. Şu galiba evet ileri geri oynanmasını sağlıyor. Şuradaki mavi tuş şu an kilitlendi. Şu pozisyon sanki iyi gibi. Şimdi bunu nasıl takacağız? Hemen bir bakalım. Söktüm. Buradan çat yerine oturtturdum ve sıktım. İşlem tamam. Bunu böyle tutacağız. Çalıştıracağız. Yerine oturtturdum. Vidalardan sıkamadım. Şimdi aynısını tekrar. Tabii tek başıma olunca tutacak kimse de yok. Biraz zor oluyor.
Bu işlem de tamam. Şu an makinemiz, yani çim biçme makinemiz hazır. Gördüğünüz gibi koruması üç adet vida ile tutturuyorsunuz. Misinesi, misinesi aldığımda içinde hazır vardı. yirmi ya da otuz metre dedi bana satıcı ama bakacağız, ona da bakmadım. Şurada mavi tuşa bastığınızda bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sonra tık yerine oturuyor. Şurada bunu çevirdiğinizde yukarı aşağı oynatabiliyorsunuz. Ben şöyle biraz en sonunda alayım. Otlara uzaktan erişelim. Bunu sıktık. Bu ne işe yarıyor? Heh. Şöyle bir şey var. Bunu da herhalde kullanınca öğreneceğiz. Kilit olabilir. Böyle açtığın, yaptığın zaman döndü. Kapattım. Şu an cihaz açık değil galiba. Kapalı. Çalışmaz gibi geliyor. Şöyle yaptığım zaman ya da böyle. Şu an çalışacak. Onu da bakacağız şimdi. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Şu tutma aparatını takmak için zaten şu mavi soket vidalı. Vida yerine geçiyor. Çıkartıyorsunuz, hemen yerine takıyorsunuz. Burada da fişi var. Bu da sopası. Takalım mı prize? Hadi bir takalım bakalım. Bu canavar neler yapabilecek? Şu kıyıda köşede birazcık kontrol görelim. Şu an fişe takılı. Evet. Şunun ya sağına bas, sağa bastığın zaman sağa dönüyor. Sol tarafa bastığın, basıp şuradaki düğmeye, düğmeye bastığında da gene sağ tarafa dönüyor. Yani ikisi de bu emniyet sibabı galiba. Böyle yapıp şöyle yapabilirsin. Bu tarafa bak, ters tarafa basıp da döndürebiliriz. Şimdilik bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk orman deneyimimiz. Hadi bakalım. Misinemiz çok küçük kalmış. Şimdi misineyi birazcık büyütelim. Evet, devam ediyoruz.